Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte Steal a Brainrot oynuyoruz. Aha adamda trail trail mi? Adamın deli gibi karkir kur kombina kombinasyonu var. Stel yap. S, stel, E, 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 buy, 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 buy. Vur, vur. Vur abi. Adama tokat at. Adama tokat atsana. Bir şey söyleyeceğim. Üstte neden ye reklam ka- Bırakma beni. Oğlum site... Nubini Pizza'nın yine eventi başlamış oğlum. Bu param da yok.
Nubini Pizzanini.
İki kuruşum var, başka yok. Bunlar beş veriyor.
Nubini Pizzanini.
Bu neden yirmi beş veriyor? Al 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 al.
Nubini Pizzanini.
Bana gelsin hepsi. Bana gel. Hay.
Nubini Pizzanini.
Tokat at. Tokat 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 arkadaşlar. Ay yo.
I'll try to move through the glass and steal one. Just a little bit more and I'm inside. La Vacca Saturno Saturnita. It was simple.
Ana böyle bug mu var?
He is definitely mine.
Yok. on k param oldu. Sat şunları. Sel sel sel. Oğlum ben buradan Brainrot God'u alırım ki. Brainrot God'lar az ve Ta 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 sahur sembolina kaka bela kapibara. La o ne? He, Recep. Oğlum yok bir tane burada Star bile Elfan.
Cocofanto Elefanto.
Star Index mi? Nerede hani? Atralelo tralala var. He, Coco Fanto Elefanto. Robo Berillo. Dudrillo. Oğlum yok mu bunun koleksiyon? Allah. Oğlum ben niye çalamıyorum?
Rhino Toasterino.
Ha, hayır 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 vur. O, alırım, acımam. Alırım.
I'll try to move through the glass and steal one.
Acımıyorum. Alırım burada.
Just a little bit more and I'm inside.
La adam da varmış zaten.
La Vacca Saturno Saturnita.
Ağlayın.
It was simple. He is definitely mine.
Ha, bir tane kapar işte. Tralala tralala. Cocoriko cocemo, cocofanto elefanto, bombardiro, crocodilo.
I can easily steal any brain rot. Haha, uh, this time a good catch. I'm pleased with myself.
Wow, los tralalili tosto.
Make way or you'll regret it.
Steal it all. Download now.
Değil it al. Ne diyor oğlum?
Ay şunu.
Geç bile kaldım, inan tutundum, tutundum yaşamaya senle.
Geç kaldım. Bir döndü, ikinci döndü, üçüncü döndü.
Düşüyorum geceleri istemeden bu derde.
Biliyorsun.
Kafamda kurdum her şeyi ben, her şeyimi senle.
Dünyanın anlamıyorsun.
Arkadaşlar, Star Maker'ı mutlaka denemelisiniz.
Ne diyor? Oğlum
Şarkı seçmek aşırı kolay. Her şey düzenli kategorilerde ve binlerce şarkı elinizin altında. Tek dokunuşta kayda girip hemen söylemeye başlayabiliyorsunuz.
biraz şarkı söyleme. Ben şarkı
Üstelik ses efektleriyle tek tıkla efsane gibi ses çıkıyor.
Oğlum şarkı mı girdim?
Hadi beklemeyin. Hemen indirin ve karaoke
Oha. Oğlum beni niye reklama soktu bu?
Geç bile
Bir dakika, oyun buguyla veriyor mu? Verdi mi? Puh ya. Oğlum Los Tralalitos. Los Tralalero. Tralala. Geliyor alık ya. Buga girdi ki orada. Mamut. Al kapa kapa. Mamut kapa. elli dokuz sa- Oo. Oğlum bu otuz. Sat ya. Los Tralalero. elli K veriyormuş. Ne? Reb Rebrit mi? Bir dakika net. Ya. On stage diyor ya. Ne bu ya? Al. Al al. Ne yapıyor? Bu, bu, bu Green. Atarım bir o.
Yurt dışı ödemelerini almak artık çok kolay.
Ana, bunda reklam izleyerek açıyormuşuz.
Swift ve yüksek.
Vah vah vah. Oğlum ben buraya bug'u alırım ki. Bize klasla.
Nexus istasyonunda ne yapmak istediğinize siz karar verirsiniz. Bir sürü farklı olasılık.
Ya çıksın. İnterneti kapatsam zaten giririm ki ben bu oraya. Geç şunun üzerine. Kapıyı aç. dört saniye kaldı.
I'll try to move through the glass and steal one.
İzlemeyeceğim artık ya. Bana ne? İçeri girerim. Stella bayı. Aha yavaş gidiyoruz. Bu ne yapıyor ya? Beyzini kapadığını anladık. Brainrot çaldım ki Brainrot God. Yuh. Trallalero trallala. O yuh. Yok adam milyoner olmuş. Şuradan bir tane Frigo Camelo al.
Ana shop var. Buy buy buy. Al al. Ne? Allah. Babrito bandito. Coco bello. Oha. Oğlum oyun bugu buldum. Da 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 da. Samolina Coco Bello Capibara Coco Bello Zini bananini.
Bombombini gu.
Trulbello trulcini. Trulbello trulcini.
Tralalero tralala.
Oğlum boş evente geldik.
Tralalero tralala.
Allah bak Satürn Satürnita var. Al al çok iyi. Size yazdı. Vay adamın kralı. Şeyini çaldık. Avro, avrolu petler de varmış. Atla atla sok sok sok. Rebitimi. Tu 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 sahur somebody. Los trallalero trallala.
Frigo Camelo.
Oğlum bunlar çok kötü ya. Ne diyor? Tokat at tokat at. Tokat at, o benim o benim o benim o benim, alırım orada. Oğlum Star bile elefant olsa çok güzel olur ya. Ha! Reklam izleme oğlum. Ne izliyorsun? Abo. Oğlum buradan almış ki adam. Bir evlitim var, beş K param var. Yazık ya. Aa buradan almış adam. Oğlum nerede bunun üst katına nasıl çıkacağım ben? Üst katına nasıl çıkacağım? Çık oğlum üst katına. Nerede? Vur Allah. Bobrito, bandito, cocobello, capibara, cocobello, chimpanzini, nini, tortigin, dragon forcini, tral, allalo, tralala, orcalero, orcal. Bir star bile elefant yok ya burada. Yok. Hayır, hayır. Yes. Gel, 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 gel. Al. Avrupalı peti aldı ya. on milyon mu? on milyon mu?
Nasıl? Hayır! on milyon veren karakteri nasıl? Has. Kupa Fanto Aa, çark var. Spin bir x'im varmış. U Galaxy tokat. Galaxy tokat. Ne geldi? Oğlum ne geldi versene bir. altı K para. bir K para. Oo. Ta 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 sahur sambolina kabela kapibara. Lostral alerotral ale. Oğlum envanterimde bir şey yok ki benim. Stella Stella yazdı. Ta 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 sahur sambolin. Adam ittirdi. Ver benim orada benim orada tamam git git git. Bu çok deli gibi veriyor. Deli gibi veriyor bu. Git la bak kasaptır. Oh, oh, oh. Ta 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 sahur sambolino.
Ballerina cappuccina è la moglie.
Oh, kırk beş milyon veriyor. Oh my god, oh my god, oh my god. Olurum. Remzi toplarım o ne? otuz yedi milyon ne? otuz yedi milyonum var. Ta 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 sahur sambolino coco. Coco Peluche. Tordigini Dragon Force. Va va. Şimpanzini bananini va va va. Oğlum şimdi ver şimdi. Bir rehabilitat. Spin bir şeydi adamın adı. Da da sahur sambolino coco bello capibara coco bello şimpanzini bananini tortigini dragon forcini tralala tralala. Aa, no thanks'a basacağım. Da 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 sahur sambolino coco bello capibara.
Da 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 elli dokuz para. Abla. Rehabilitat hadi. Rehabilitat. Para biriktiririz biz. Neler alabiliyoruz? Kaç rehabilitat? Star Elefant spamlası alırım.
Grey Puss Medusi.
Ben alacağım onu. Ben alacağım. Dragon Battuzi. Oh, girdi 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 girdi. Ta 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 sahur somebody daka kabela kapibara kakobelo. Ayı gibi param oldu oğlum. Oo yuh. Paraya bak. Infart o. Drala drala zebladra. Ta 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 sahur sabari daka kabela kapibara ni koko belo. Nita vidri drala lelo tralala. I pronni coso tito sini tralalelito tra la larito.
La Grand Combination.
Ta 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 sahur sabari daka.
Flurry Flura.
Tostigini Dragon. Tostigini Dragon. Ta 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 sahur sabari daka. Kabelo capibarini coco belini.
Odin Din Din Dun.
Din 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 dun Los Tralaleritos. Los Tralalero. Los Tralalero. Los Tralaleritos. Ta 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 sahur. Tun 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 sahur sambolino coco o capibara coco belon simbro. Los Tun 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 sahur ta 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 ta. Oğlum adam neden benden ezik karakter çaldı? Tun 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 sahur ta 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 sa. üç milyar gerekiyor. Oğlum ben Rebirth'e elli beş elli beş kere Rebirth attım. Bananitos tralaleritos. Ne güzel çaldım adamlar şimdi. Tun tun sahur ta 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 sa. Tun tun sahur. Oo, yetmiş. Deli gibi veriyor oğlum. Bu ne? on K o on iki milyar. İndekste bütün karakterler görünüyor yalnız. Koleksiyonmuş. Burada Star bile Capybara Coco Veloz. Ne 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 ne?
Los Tralaleritos.
Los Tralaleritos. Los Tralaleritos. Los Tralaleritos. Los Tralaleritos. Aç hadi.
Geç bile kaldım inan tutundum tutundum.
Tu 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 sahur.